Merhabalar değerli dostlar. Bu videomda sizlere herhangi bir yeri tanıtmayacağım. Yitip giden, hiç yaşamadık sanılan, hani tarihin o tozlu raflarında atıl kalan geçmişten bahsedeceğim biraz. Videoma geçmeden önce abone değilseniz lütfen abone olmayı ve verilen emeğin karşılığı olan like atmayı lütfen unutmayın. Keyifli seyirler. Evet, geçmiş mi eskidi yoksa bizler mi eskidik? Resimlerde gördüğünüz tüm görüntüler bir zamanlar sizlerin, bizlerin, hepimizin yaşantısıydı. O zamanlar isterdik ki her şeyin bir kolayı çıksın ve yorulmayalım. Artık her şeyi tek tuşla hallediyoruz. Peki daha mı güzel oldu? Bence hayır. Dostluklar, beraberce kurulan yer sofraları, cam önünde yapılan sohbetler, kapı çalınınca annem bir fincan kahve istiyor cümleleri artık yok. Kapı önü sohbetleri yok. Yere serilen yataklar yok. Kuzine sobada pişen yemekler, ekmekler, patatesler artık yok. Bir kapta çalınan taş plaklar maalesef artık yok. Kazanlarda kaynatılıp sonra tokmakla dövülen ve değirmende çekilen buğdaylar da artık yok. Haberleşmek için elle çevrilen manyetolu telefonlar da artık yok. Çamaşırlar merdaneli makinede yıkanıp elle sıkılmıyor artık. Çalar saatte başımızda zır zır çalmıyor. Mahallenin taş fırınında ekmek de pişirmiyoruz. Sabah kahvesi, ikindi çayı, akşam sohbetleri de yok.
Ne mi var değerli dostlar? Artık kocaman bir hiç var elimizde. Evet, her şeyi tek bir tuşla hallediyoruz artık. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsi tek tuşla hallediliyor. Ekmek elektrikli fırında pişiyor, hatta ayağımıza kadar geliyor. Yer sofrasının yerini artık fast foodlar aldı. Apartmanda yaşıyoruz ama karşı komşumuz kim bilmiyoruz. Ve dolayısıyla kapı önü sohbetleri de yok artık. İstenen bir fincan kahvenin yerinde yerler esiyor. Yere serilen yatakların yerine artık neredeyse şişme su yatakları aldı. Peki sağlıklı mı? Tartışılır. Hele o kuzine sobalarda pişen patatesler, mis gibi pastalar, börekler, üzerinde kaynayan su sesi. Onların yerine de kettle'lar, makinede pişen patatesler aldı. Lezzetli mi peki? Bilemem. Ah o taş plaklar. Ne kadar zevk verirdi o çıkan nameler. Bir kaba takarsın bir Müzeyyen Senar ya da Zeki Müren. Alırsın bir fincan kahveni, camın önüne oturursun ve dalarsın hülyalara. Artık kulağımızda Zeki Müren, Müzeyyen Senar, bunların hiçbirisi yok. Bir kulaklık iş yönetir, idare eder, koşturur olduk. Müzik mi? Ne Müzeyyen Senar kaldı, ne Zeki Müren. Çoğumuz şarkılarını bile artık bilmiyoruz. Hani o manyetolu telefonun yeri var ya, artık o da yok. Onun yerine dokunmadan birini arayabileceğimiz telefonlar çıktı artık neredeyse. Hani bir parodide diyor ya, sana ellemeli telefon alacağım. İşte o hesap. Peki, hayatımız her anlamda kolaylaştı. Ama daha mı iyi oldu sizce? Her şeyi tek bir tuşla, tek bir düğmeyle hallediyoruz da dostluklar nerede? Nereye kayboldular? Sıcacık, samimi, yalansız, çıkarı olmayan arkadaşlıklar nerede? Ortopedik yataklarda yatıyoruz ama neden bel fıtıkları arttı? Kısacası eski mi çok eskide kaldı, bizler mi eskidik sizce?
Evet değerli dostlar, şu videoda gördüğünüz tüm resimler artık çok eskide kaldı. Tabii bunlarla beraber dostluklar, arkadaşlıklar da. Kimse birbirini tanımaz oldu. Kimin ne derdi var, kimse hiçbir şey bilmiyor. Her şey kolaylaştı. Her istediğimizi hemen hemen elde edebiliyoruz. Yani kimseye muhtaç değiliz. Eskiden komşudan bir paket yağ, bir bardak pirinç, bunlar yok. Acaba neden tükettik dostlukları? Neden tükettik arkadaşlıkları? Neden birbirimize selam vermiyoruz? Neden hal hatır sormuyoruz? Neden kapı önü sohbetleri artık yok? Eskiden misafir odaları vardı. Hani hep temizlerdik, temiz dursun diye kapısını kapatırdık. Kimseyi sokmazdık oraya. Misafirden misafire açılırdı. Artık öyle odalar da yok. Çünkü gelen misafir yok. Aynı apartmanda yaşıyoruz ama kimse birbirini tanımıyor. Yoldan geçerken dahi yön çevriliyor. Kimse birbirini tanımıyor. Hani her şey kolaylaşsın istedik ya. Evet, her şey kolaylaştı. E peki dostlukları neden kaybettik? Arkadaşlıkları neden kaybettik? O sıcacık sohbetleri neden kaybettik? Peki şu resimlerde gördükleriniz neden artık yok? Her şey çok mu daha iyi oldu sizce? Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.